BURSA'NIN İZNİK İLÇESİNDE İŞ AŞKIYLA TANINAN BEYAZ EŞYA BAYİSİ KADIN İDDİAYA GÖRE DOLANDIRICI ÇIKTI. SATIŞLARINI ARTTIRMAK İÇİN 40 takla atan o kadının onlarca müşterisinin bilgileriyle kredi çektiği anlaşıldı.
Soğukta elleriniz üşüyerek çamaşır asmaya uğraşmayın diye kurutma makinalarında %20, %50.
Sokakta çamaşır astı, koca makineyi sırtlanıp taşıdı. Her masada o vardı, hamur açıp mağaza önünde sucuk ızgara bile yaptı.
Sucuk ekmek var, yemeğe bekleriz.
İddiaya göre amacı karına kar katmak değil, müşterilerini dolandırmaktı.
Kendimi onların yerine koyduğum için hiç zorlanmadım.
Bursa İznik'teki beyaz eşya ana bayisi görünüşte işine sevdalı bir kadındı.
Hem teknik bilgi almış oldum, hem müşteri portföyünü görmüş oldum.
Yayınlarıyla o portföyü genişletmiş, iddiaya göre onlarca müşterisinin bilgileriyle de kredi çekip vurgun yapmıştı.
Az önce röportajımızı yaptık. Sizinle hemen canlı yayına girdim.
Mağdurlar şikayetçi olunca foyası ortaya çıktı.
7 yıl kadar devlet dairesinde anaokulu öğretmenliği yaptım.
Şüpheli Bilecik yolunda gözaltına alındı, yaptığı vurgunun boyutuysa henüz açıklanmadı.